Yukarıdakilerden hangilerinin çevrelerinde manyetik alan oluşur? Ortadan ikiye bölünmüş mıknatıs. Mıknatıs her durumda manyetik alan oluşturur. Üzerinden akım geçen düz tel manyetik alana sebep olur. Elektromıknatısta manyetik alan vardır. Cevabımız E seçeneği. Elektromıknatıs yapmak isteyen bir öğrenci maddelerinden hangilerini tercih etmelidir? Demir, bakır, nikel. Bunlardan e, demir ve nikeli tercih etmeli. Bakır elektromıknatıs yapmak için uygun bir tel değildir. Demir, nikel, kobalt çok iyi iletkenlerdir. Mıknatıs olarak da kullanılabilir. Cevabımız C seçeneğidir. K ve L mıknatıslarına ait manyetik alan çizgileri şekilde verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi burada baktığımızda manyetik alan çizgisi K'dan çıkıp burada X'ten Y'ye gidiyor. Yani N'den çıkan S'e giden çizgilerdir. Dolayısıyla X N, burası S'tir. Burası S ise burası N'dir. X kutbu N'dir. Doğru. X, Y kutupları zıt kutuptur. Evet, doğru. Mıknatıslar birbirine çekme kuvveti uygulamışlar. Doğru. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Mıknatısların iki kutbu vardır. Doğru. N ve S. Kapı zilinde mıknatıs kullanılmaktadır. Doğru. Aynı kutbu mıknatıslar birbirine yaklaştırılınca birbirlerini iterler. Doğru. Zıt kutuplarda çeker. Cevabımız E seçeneğidir. Şekildeki çubuk mıknatısın etrafındaki K, L, M ve N noktalarının manyetik alan çizgilerinin yönü hangilerinde doğru verilmiştir? N'den çıkıp S'e doğru giden manyetik alan çizgileri var. Dolayısıyla K doğru gösterilmiş. L yanlış gösterilmiş, sağ olmalıydı. M doğru gösterilmiş. N'den çıkıp S'e giden çizgiler burada N yanlış gösterilmiş, zıt yönde olmalıydı. Cevabımız D seçeneğidir. X ve Z mıknatısları arasına bırakılan Y mıknatısı verilen konumda dengede kalıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi K kutbu N ise L kutbu N'dir demiş. Burada baktığımızda L kutbu N mi? N S'i çekecek, N N'i itecek. Bu ifade doğru oldu. K kutbu S ise, K S ise L N kutbudur demiş. S N'i çekecektir. Burada L de bu durumda ne olacak? S olacaktır. Ee, N olacaktır. Çünkü N de S'i çeksin. Doğru olur. K kutbu S ise L kutbu S'tir. K kutbu S ise L kutbu S olamaz. Çünkü S S'i iter. N S'i çeker ve bu tarafa doğru gitmesi gerekir mıknatısımızın. Yanlış. Cevabımız D seçeneğidir.
X, Y, Z demir bilyeleri ve mıknatıslarla oluşturulan bir, iki ve üçteki sistemlerden hangileri şekildeki konumlarda dengede kalabilir? Burada baktığımızda demir ise N, S kutup tarafından çekilir, kalır. N, e, demir bilyeyi çekecek, Z gibi kalamaz. Demir bilyeyi N de S de çekeceği için tam ortada dengede kalır. Doğru. Cevabımız buradan bir ve üç D seçeneğidir. K ve L mıknatısları şekildeki gibi dengede olup ip gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü T bir ve T ikidir. L mıknatısının kutup şiddeti artırılırsa T bir ve T iki nasıl değişir? Burada baktığımızda T bir gerilmesi her zaman ağırlık taşıyor. Dolayısıyla herhangi bir şekilde mıknatısların ağırlığı değişmediği sürece değişmeyecektir. T iki ise S S'i itiyordu. Dolayısıyla burada T iki ipi itmeden kaynaklanan F'i bir de cisim buradaki mıknatısımızın ağırlığını taşıyor. L mıknatısının kutup şiddeti artırılırsa daha fazla iteceği için F kuvveti artacak ve T iki gerilmesi de artacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Dünyanın manyetik kutupları yer değiştirildiğinde yargılardan hangileri doğrudur? Uyduyla çalışan navigasyonlar yanlış yeri gösterecektir. Doğru. Pusulaların ibreleri kuzey yerine güney göstermeye başlayacaktır. Doğru. Bazı göçmen kuşlar yönlerini bulamazlar. Doğru. Cevabımız E seçeneği. Özdeş mıknatıslarla oluşturulan şekildeki sistemlerde ip gerilme kuvvetleri T bir, T iki, T üç oluyor. Buna göre T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki nedir? Burada N S'i çekiyor. T bir ip gerilmesi bir F kuvveti var. Bir de mıknatısın ağırlığı. T iki bir de N N'i iter. Dolayısıyla burada da ağırlık eksi F. Burada T üç ip gerilmesi ikisinin de toplamda ağırlığı kadar taşımış olacak. Yani burada T üç ip gerilmesi en büyük değere sahip. Daha sonra T bir en küçük de T iki olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Özdeş K, L ve M mıknatısları sürtünmesiz sistemde şekildeki konumdan hareketsiz tutulmaktadır. Mıknatıslar aynı anda serbest bırakıldığında hangileri ok yönünde harekete başlar? N N'i itecek, S S itecek ama buradaki mesafe iki D, buradaki mesafe D. Dolayısıyla burası daha çok iteceği için ok yönünde e, hareket edemeyecek L mıknatısı. K mıknatısı da itmeden dolayı bu tarafa, M mıknatısında ise sağa doğru hareket olacak. Cevabımız buradan sadece M, C seçeneğidir. Sürtünmesiz sistemde X, Y, Z mıknatısları şekildeki gibi yatay sürtünmesiz düzlemde dengededir. Buna göre iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir bölü T iki oranı kaçtır? Şimdi burada N S'i çekiyor, yine N S'i çekiyor.
Bunlar da aynı şekilde birbirlerini çekiyorlar. Burada mıknatıs dengede kaldığına göre çekme kuvvetleri F kadardır. Çünkü mıknatıs hareket etmiyormuş. Aynı şekilde Z'ni Y'nin çekmesi de X'i çekmesi de F kadar olacak. Bu yüzden T iki gerilmeleri de burada F kadar olurlar. İkisinin oranı F bölü F'den bir olur. Cevabımız C seçeneğidir.